Efendim, Kayseri'de büyükşehirler özelinde değerlendirdiğimizde tam entegre bir ulaşım sistemimiz mevcut. Raylı sistem, hafif raylı sistemimiz, otobüslerimiz ve bunların tamamıyla entegre olacak şekilde bir paylaşımlı bisiklet sistemimizle biz toplu ulaşım hizmeti sağlamaktayız. Efendim, öncesinde geleneksel olarak kullanmış olduğumuz bizim tam kartlarımız ve öğrenci indirimli kartlarımız bulunmakta. Ama bizim diğer şehirlerden de farklı yönümüz hem öğrenci gruplarımız için hem de tam gruplarımız için avantajlı abonman tarifelerimiz bulunmakta. Abonman kart uygulamalarımız bulunmakta. 30 büyükşehir özelinde kıyaslamamız esasında daha doğru olur. Çünkü Kayseri'de büyük ve metropol bir şehir bildiğiniz üzere ve entegre bir ulaşım ağı sunuyoruz biz. Uçtan uca çok geniş alanlarda ulaşım hizmeti sunmaktayız. Bu minvalde genel çerçevede değerlendirdiğimizde şöyle bir kıyas tablomuz var bizim esasında. 30 büyükşehir içerisinde yalnızca 9 büyükşehirde tam abonman kart uygulaması var. Ve Kayseri'de, Kayseri Büyükşehir Belediye'mizde en uygun fiyatlı tam abonman hizmeti sunan 5. büyükşehir. Yine aynı kıyası biz öğrenci abonman kart uygulaması üzerinde yaptığımızda 30 büyükşehirin 19'unda öğrenci abonman kart uygulaması bulunmakta olup Kayseri Büyükşehir Belediyesi olarak en uygun fiyatlı 7. öğrenci abonman kart uygulamasını sunmaktayız. Yani rakamlarla ben bunu telaffuz edecek olursam bir öğrenci abonmanın biniş bedeli 3 lira 33 kuruşa karşılık gelmekle birlikte tam abonman uygulamasında da bu bir biniş 9 lira 66 kuruşa gelmektedir. Yani bu ücret karşılığında Kayseri'de uçtan uca bir noktaya erişim sağlayabiliyorsunuz efendim. İlaveten şöyle genel esari bir değerlendirme yaptığımızda Kayseri özelinde de şu anda 68 bin adet öğrenci kardeşimiz öğrenci abonman kart kullanmaktadır. Bunun ay sonunda ki analizi de şu şekilde oluyor. Öğrenci arkadaşlarımızın toplam yapmış olduğu 3 milyon 600 bin yolculuk öğrenci abonman kartlarla sağlanıyor. Yine tam abonman özelinde bu istatistiği sunacak olursam yaklaşık Kayseri'de 12 bin civarı tam abonman kart kullanıcısı vatandaşımız var. Bu da 1 milyon 200 bin adet yolculuğun tam abonman kartlarla yapılmış olduğuna karşılık geliyor. Ulaşımı mümkün olduğunca ekonomik hale getirmek için tabii abonman kartlarının kullanılmasını biz tavsiye ediyoruz. Bu nedenle de abonman kartların erişimini kolaylaştırmak adına teknolojik olarak birçok gelişme yaptık. Online olarak otomatik dolum cihazlarımızdan ya da şehir merkezindeki işlem noktalarımızdan abonman kartlarının vize işlemlerini vatandaşlarımız kolaylıkla sağlayabilir. Kayseri şehir genelinde 120 noktada öğrenci abonman kartlarımızın ve tam abonman kartlarımızın vize işlemi yapılabilmektedir.
Bu sayede de herhangi bir yoğunluk olmadan abonman kart uygulamalarına kolay erişim sağlamaktayız. Vatandaşlarımızı abonman kart kullanımına davet ediyoruz.
Aktif olarak kullanmaktayım alternatif ulaşımı. Daha öncesinde tam kart kullanıyordum. Tam kartın da şu an biniş fiyatı 31 lira 25 kuruş. Ancak daha sonrasında tam abonmana geçtim. Bu geçiş sayesinde hem bir biniş başına olan fiyatım düştü. Neredeyse 9 küsür liralara düştü. Hem de gün içerisinde ben aktif olarak kullandığım için hani en az iki biniş yapıyorum. Çünkü bir geliş bir gidiş şeklinde. Öyle olunca hem ekonomik olarak hem de ulaşım kolaylığı açısından abonmana geçmek benim için bir avantaj sağladı. Aylık 150 biniş 1450 TL karşılığında. Bana yetiyor. Hatta şöyle diyeyim, 150 biniş doldurmuyorum bile. Bu tarz imkanları sunduğu için hem tam kart kullanan kişilere hem de aynı şekilde öğrenci abonman versiyonu da var bunun. Öğrenci kart kullanan kişilere de böyle bir kolaylık sunduğu için Büyükşehir Belediye'mize ben teşekkür ederim.